Hepinize merhaba. Aa bizim can kurtaranların videosu varmıştır şunu izleyeceğim. Arkadaşlar bugün inanılmaz dop dolu bir video ile karşınızdayız. Her şeyi çek. Cringe video çekmişler ama ne bilmiyorum. tüm cringe hareketleri yaptık. inanılmaz cringe olduk. Arkadaşlar bu videoda cringe'den öleceksiniz. Sizin için harika bir video hazırladık. Videoyu beğen, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kaç like kaç? Arkadaşlar videoya 15.000 like gelirse hmm. Bu videonun ikincisini çekmiyorum. Bizi bu kırıncamı <laughs> bırakmayacağız. Çekmeyeceğiz evet. 20 bin like'a o zaman çekmeyelim de. Tamam. O zaman videoya geçelim. <gülüyor> o lan. <laughs> bilerek cringe'lik yapıyorlar oğlum zaten. Donate'leri birazdan okuyacağım. Ya özür dilerim merhaba. Ben e, İngiltere'den geldim de bu dönem orada okudum. Şimdi de buraya da zaten öğrenci olarak değil de şey olarak visitor. Hı <laughs> hı neydi? Ziyaret. Ziyaret. Ziyaretçi olarak işte İngilizce konuşunca orada böyle oldu. Visitor. Ee, geldim. <laughs> Bu hakkında bir şeye ihtiyacım var bazı. Information. <laughs> neydi? Bilgiye, bilgiye bazı bilgilere ihtiyacım var. Yani kaç kamp? de Amerika'da yaşayınca ben amına <gülme> koyayım. <Turk> Vallahi millet böyle triplere giriyordu bak. Çok dikkat ediyordum ben o zaman. Böyle 6 ay bir arkadaşım Amerika'ya gidiyor geliyordu. Am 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 am, am ne amına koyayım. 6 ay önce gitmişsin. Ne zaman ı'dan ama geçtin yani hani. Hemen böyle bir tribe girmeler işte aynen bunlar. Kelimesi neydi? Türkçesi neydi? 6 ay ya. Bu su var bura benim için. Everything... Available mı? Müsait mi? Uygun Sacı... mu? bank burada bitiyor muymuş? <laughs> Neyse oturacaktım sana. Yok tamam. Gidiyorum zaten. Bu kız bayağı kameraya poz verdi ya. Sana tamam. Gidiyorum zaten. Bu <laughs> unutalım bu anı ya. Özür dilerim yani. <laughs> oturup yani çok kötü oldu yani. Bence anlatacak güzel <laughs> İşte bence kimseye anlatmasın. Tamam. Ben düşmem normalde öyle saçma. iyi tamam. İyi günler. Bak ben, ben önceden de söyledim. Bu çocukların kurgu yaptığına inanmıyorum ben. Merhaba. Merhaba kardeşim. Oo Chester. Chester'dan bir dal alırım bak kardeşim. Chester'ı gördün mü çünkü ben? En sevdiğim sigara. Al kanka. Bir dalını aldım. Tamam. Dur çakmak var ben sonra dokun. Eyvallah. Oradaki çocuğun şu an biliyor olmasına haberi yok yani. Nefret ediyor şu an tamam. Afiyet olsun. Ya biz yemek yiyeceğiz de nerede yiyebiliriz burada? Yemekhane. Onun dışında şurada şeyler var, restoranlar var. Ya biz restorana gidip de bu gerizekalı sıra var orada. Sıraya gir, girmeyelim diyor aptal. Yani başka nerede yiyebiliriz? Tost diyeceğiz. Gerizek aptal diyor ki sucuk hayır, sucuk olacak diyor dingil. <laughs> sucuk istemiyor. Yani başka nerede yiyebiliriz? Alternatif lazım. Aradan geçin, var. Orada tost falan var yani. Ya tam mal. <laughs> Çarlıyor yemiyor. Kar karışık yemiyor bu gerideki zekalı. Yemiyorum demedim var. ya. Yeriz de. Işte. Ya bakmayın siz. Ya nerede dedin? Kaşarlı var orada. Soyuzda tamam. yazıyor zaten. tamam doğru. tamam. Çok teşekkür ederiz. Orası. Sağ ol. Ya. <laughs> Çak. Hoppa. Şurası. <laughs> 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 ziyaretçi olarak geldin değil mi? Aynen ziyaretçi. Ee, üç kampüs var yani tamam. şu an yakın aralan. Burası Kuzey Kampüs. North Kuzey. Aynen. Bir yani şey ben istersen... buraya gelsem enjoy mu? Yani Güney var. Aslında. Güney. Orada mı az? Kayda olma ya, buraya geçiş. Ha, burada student. Ha. Hmm. Aynen. Evet. O şekilde. Yani, de, yani alıyor sıkıntı abi. yok. Hani bir de <laughs> Best bildiğim kadarıyla. Evet, Best. Şuraya, evet. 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 Ya doğru. yazık Best kızlar de... da onaylıyor en en çeviriyor ha, ya. En iyisi. O yüzden burayı tercih edelim. Evet. Değil mi? Evet. Tamam. Okay. Right. Okay. Thank you. Evet. <laughs> <laughs> İyi günler. Geri zekalı altı ay gitmiş. Pardon. Ben hukuk fakültesine gideceğim de. Nasıl gidelim? Ee, Çünkü ne ben taraftaydı? hukuk okuyorum. Ve avukat olacağım. Hukuk. Ne, nasıl giderim hukuka? Niye böyle? Bu, Bu taraf. Aşe. Tamam. Teşekkür ederim. Çakmak var mı kanki? Geçen yine biri çakmak istedi benden böyle. Verdim. Aldı attı cebine. Oğlum dedim çakmak benim. Benim. Aa, abi falan filan. Ya dedim oğlum. Senin güttüğün koyun kadar. Benim diktiğim çoban var ya. Ya bu millet var ya kendini bir şey sanıyor ya ben ona tutuluyorum abi. Başka bir şey değil yani. Sonra gelmiş aynı çocuk ertesi gün bana bir şeyler söylüyor. Sen o gün böyle dedin mi? Dedim lafa gelince eser gürlersiniz. <laughs> Ama icraate gelince de şeker gibisiniz yani. O lafı duyunca zaten mal oldu gitti. Salak oldu gitti yani. Okumuyorum. Hemen <laughs> Kuruş sizin mi? Ben Ozan alıyorum bunu. kısa gününkü karı sonuçta işte ya. <laughs> yani bu cebe yakışır yere değil. <laughs> İyi günler. Abi <laughs> maymun ASMR aç. Hangisini? O izledik ya oğlum onu. Temel'in babası Temel'e demiş ki Uşağım Hadi çok büyüdün Şu amcalarına bir şey söyle de büyüklüğünü kanıtlasın Büyüklüğünü kanıtla Temel de demiş ki fil e, iyi, i̇yi, mi? İyi Tamam oh, sağ olun. Pardon ya benim şeye gitmem lazım da Kütüphane Burası mı? E evet. malum şey oldu yani ya vize haftası. Ben de ders çalışacağım. Tamam. O zaman gidiyorum. Tamam. İyi günler. Kendimizi bakalım utanç verici durumları düşürdüğümüzde insanlar nasıl tepki veriyorlar? Gülüyorlar mı? Dalga mı geçiyorlar, yardımcı mı oluyorlar? Ondan sonra sef anlatırız. Ama... Bana çok doğal geldi. Allah <laughs> başına geliyor mu öyle şeyler? Ben şey sen sonra duydun mu bu? Yok. <laughs> sen gittikten sonra anana söyledik duydun mu? <laughs> kalkacağım kalkacağım. Ya bunların o iki videosu hala aklımdan çıkmıyor. Bir dejavuydu değil mi? Diğeri de can falan muhabbeti. Kişilere anlamsız kelimelerle hitapta bulun. Ne Oy. hangi oyun lan o? Ha Mert'in oynadığı mı? Alt F4 gibi olan. yaklan. Tek atarım ben öyle oyunlara biliyorsun. <laughs> Monitöre tek atarım. Orada yazmıştı onu ya. Mouse klavye al dedi ya kırarsın. Onu yapma.